Herkese Karaburun'dan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem Akçin. Bugün hep birlikte Karaburun'un efsane gezilecek yerlerini hep birlikte gezeceğiz. Hadi hep beraber gezimize başlayalım. Karaburun'u çok sevdim. Pingala Kamp'ta kalırken şöyle bir gezintiye çıktım sahilde ve hayran kaldım. Sahipleri tarafından da bilgilendirildim etrafında gezilecek efsane yerleri olduğuna dair. Dedim ki bir çıkayım, gezeyim, dolaşayım, size de göstereyim, bir video hazırlayayım diye düşündüm. Karaburun'un gezilecek efsane yerlerini görmek için ikinci günü de orada geçirmeye karar verdim. Bu akşam da Pingala Kamp'ta kalacağım. Buradan kendilerine selamlar ve çok teşekkürler. İzmir Karaburun'dayız arkadaşlar. Karaburun'un tam olarak şu kırmızı gördüğünüz noktasındayız. Biraz önceki size gösterdiğim manzara tam bu noktadan görülüyor. Biz buradan şöylece gidip öncelikle Sarpıncık Feneri'ni görmeyi, ardından Sazak Köyü'nü görmeyi planlıyoruz. Sazak Köyü'nü ben burada ilk defa duydum. Eminim aranızda birçok kişi de bilmiyordur diye tahmin ediyorum. Sonrasında akışa bırakacağız. Bakalım önümüze neler çıkacak, nereler çıkacak. Karaburun'u gerçekten çok merak ediyordum. Çok güzel bir yer olduğunu söylediklerinde de iyice merak etmeye başladım. Sonra şurada bir Saip diye bir yer var. Orayı da bakalım yetiştirebilirsek görmeyi planlıyorum. Böyle bir gezi olacak. Hadi bakalım başlayalım. Karaburun merkezden yola çıktık. Sarpıncık Deniz Feneri'ne doğru giderken çok güzel şeyler dikkatimi çekti. Hemen göstereceğim onu size. Öncelikle Sarpıncık'a hoş geldiniz tabelasını gördük. Tam olarak bu yoldan ilerlemeniz gerekiyormuş Sarpıncık Feneri'ne doğru. Bizim de birkaç kilometremiz kaldı ama size dikkatimi çeken şeyleri göstermek istiyorum. Karaburun çok rüzgar alan bir yer olduğu için zaten rüzgar türbinlerinin kullanımına çok elverişli bir yapısı var buranın. O yüzden koymuşlar. Rüzgar türbinleri biliyorsunuz ki havada bulunan kinetik enerjiyi mekanik enerjiye çeviriyor. İçerisinde bulunan jeneratör sayesinde kanatların dönmesiyle oluşturulan mekanik enerji de elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Basitçe böyle bir olayları var rüzgar türbinlerinin. Size de bunu anlatmak istedim. Şimdi ben Sarpıncık Deniz Feneri'ne doğru yoluma devam ediyorum. Bakalım daha ne güzelliklerle karşılaşacağız. Arkadaşlar Karaburun Sarpıncık Deniz Feneri'nin tam olarak önüne geldim. Şöyle manzara noktası var burada. O kısma geldim, uç noktaya. Sarpıncık Deniz Feneri Kar- Karaburun'un böyle burun noktasında, uç noktasında bulunuyor. Çok heybetli ve çok güzel görünüyor. Ben buraya ilk defa geliyorum. Çok keyifli gerçekten. Yolları çok keyifli. son iki üç kilometresi toprak yoldan oluşuyor. Haberiniz olsun.
Şehir merkezine, yani Karaburun şehir merkezine on dört kilometre kadar mesafede Sarpıncık Deniz Feneri. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yapılmış ve halen o günden bugüne kadar çalışmasını devam ettirmiş. Halen de günümüzde çalışan bir deniz feneri. Güneş enerjisiyle çalışmakta, öyle bir özelliği olan bir deniz feneri. Bu şekilde İzmir'in Karaburun bölgesinde, böyle tam olarak burun noktasında Sarpıncık köyünde Sarpıncık Deniz Feneri olarak hizmet veriyor. Sarpıncık Deniz Feneri'ne kadar gelen yollar gerçekten efsane. Çok güzel koylardan geçiyorsunuz. Çok güzel manzaralar size eşlik ediyor. Deniz Feneri'ni gördükten sonra ben şimdi yoluma devam etmek istiyorum. Çünkü bugün içerisinde, zamanım kısıtlı, bugün içerisinde burada Karaburun'daki bütün gezilecek yerleri gezmeye çalışacağım. Buradan sonra Sazak Köyü'ne gitmeyi planlıyorum. Bakalım yolumun üstüne daha farklı bir yer görürsem ona geçerim. Size oraları da göstereceğim. Hadi gelin hep birlikte oralara doğru, yeni gezilecek rotalara doğru gidelim, keşfedelim.
When you're down, there's just one way to go. Let us ascend tonight. Everyone could be so happy, and the sun will shine all night. We could have a good time. Let everybody.
Karaburun gezilecek yerler listeme bir de bu arkamda görmüş olduğunuz tarihi köyü de ekledim. Ekledim ve geldim. Yolu biraz zorlu oldu ama nihayetinde geldim. Sazak Köyü arkadaşlar adı. Karaburun'un e, Sarpıncık Deniz Feneri'nden sonra birkaç kilometre daha gitmeniz gereken bir yerinde. Sarpıncık Deniz Feneri'ne tam olarak gitmeniz için yoldan sağ tarafa yönelmeniz gerekiyor. Ama sağ değil de yolun devamından ilerlerseniz eğer Deniz Feneri'nden sanırım bir beş altı kilometre sonrasında bu köye ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tarihi ve terk edilmiş bir köy. Ben özellikle burayı görmeyi çok istedim. Zaten böyle tarihi yerlere, böyle terk edilmiş yerlere özel bir ilgim var. O kadar güzel bir manzarası var ki buranın, böyle karşısı ayaklarının altında şöyle bir deniz manzarası var. Zaten e, eski medeniyetler bence nereye yaşam kuracaklarını çok iyi biliyorlarmış. Gelirken, buraya doğru gelirken yolda bir köy gördük. İşte e, amcalara sordum. Dedim ki Sazak Köyü nerede, nasıl gidebilirim? Dediler ki ne yapacaksınız orada? <laughs> Gitmeyin, ne işiniz var orada dediler. Ama ben gelip görmek istedim. Hem size de göstermek istedim. O yüzden ilerledim. Ben bu arada hiç kimsede de görmedim burayı. Sazak Köyü'nü. Hiç kimsenin bir paylaşımında, hiçbir yerde görmedim. Gelin görünmemiş yerleri görmek açıkçası daha da hoşuma gidiyor. O zaman şimdi Sazak Köyü'nü de gördüğümüze göre ben şimdi burada birkaç fotoğraf çekineceğim. Instagram hesabıma yükleyeceğim tabii ki. Oradan da bakabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi Karaburun'un diğer gezilecek yerlerine doğru gidelim.
Karaburun merkeze üç kilometre kadar mesafede olan Saip'in Kır Kahvesi'ne geldim. Hı hı, anladım. Tamamdır, çok teşekkürler. O zaman kahveden önce tabii ki şerbetlerin tadına bakalım. Tarçınlı, direkt tarçın aroması geldi ağzıma. Kaynar diye bir otun, bir ottan yapılan bir şerbetmiş bu. Hemen buna da bakalım. Hmm, bunu tuttum. Bu çok güzel. Mayhoş, ee, böyle şey kuşburnunu anımsatan bir tadı var. Bu da gelincik çiçeğinden yapılan bir şerbetmiş. Sait'in Kır Kahvesi'nde kahve söyledim. Yanında da böyle şerbetler getirdiler. Kahve fincanımı kaldırdım. Tabağın üstünde şöyle nazar boncuğuyla karşılaştım. Bunu ilk olarak hangi kahve şekerli, hangi kahve orta, sade, onları ayırt etsinler müşteriler diye koymuşlar. Sonrasında da hoşa gidildikçe, işte böyle insanların hoşuna gittikçe bütün kahve fincanlarına, tabaklarına koymuşlar. Benim de görür görmez böyle çok hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar Sazak Köyü'ne gittim biraz önce, gittik bu arada. Siz de gezdirdim Sazak Köyü'nde. Orayla ilgili bilgi paylaşamadım sizinle. Sazak Köyü'nde eskiden işte mübadele zamanında dağılmış orası bu arada. Öncesinde Rumlar ve Türkler bir arada yaşıyormuş. Bir arada yaşadıkları bir köymüş ama sonrasında işte bir şekilde savaş sırasında dağılma olmuş. Sonrasında da hiçbir şekilde yerleşim olmamış orada. Zaten şu anda hiçbir şekilde yerleşim olabilecek bir yer değil. Su gibi ihtiyaçların olmadığı, hatta evlerin de tamamen yıkılma pozisyonuna geldiği bir yer. Böyle terk edilmiş bir Rum köyü diyebiliriz Sazak Köyü'ne. Arkadaşlar Karaburun'da öyle gezilecek yerler var ki birçoğunu navigasyonda bulamazsınız. Yaklaşık yarım saattir şu civa madenini arıyorum nerede olduğunu. Burası aslında Likya yolu gibi bir yürüyüş rotası ama çok keşfedilmemiş bir yer, çok fazla bilinmiyor. Ben de araştırırken fark ettim. Bir de burada böyle sağda solda köyde falan böyle oturup konuştukça, sohbet ettikçe yerlilerinden dinleyerek öğrendim. Karaburun'un Saip köyünden tırmanarak çıktığımız bir dağın tepesindeyiz. Dağın adını tam olarak bilmiyorum ama sanırım Saip Dağı. Buradan da yolumuz Yayla Köyü'ne doğru gidiyor. Yayla Köyü'ne doğru da bir gidip gezip dolaşmak ve size göstermek istiyorum. Bakalım o tarafta neler var. Burada bir de mağara varmış. Peynirini mağarası. Onu bulabilirsem onu da size göstereceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi oranın da haritalarda maalesef konumu yok. Keşfedelim bakalım.
Yayla köyünü buldum arkadaşlar. Bulur bulmaz da hemen dut ağacına <laughs> daldım. Burada çok güzel böyle dağlardan gelen bir içme suyu var. Bütün Karaburun bilenler hep buraya geliyorlar. Hatta sıra var suda. Ben de tabii ki şişelerimi doldurdum, arabaya koydum. kırk kırk beş dakika ya da bir saat kadar falan bir yol sürdü. Karaburun'un biraz daha böyle arka taraflarında, biraz Karaburun merkezden izole olmuş, izole kalmış bir köy. Aslında bu yola tamamen böyle yayla köyünü görme amacıyla değil de Peynirini mağarasını belki bulabilirim amacıyla düştüm, geldim. Ama maalesef bulamadık. Peynirini mağarasını maalesef bulamadık arkadaşlar. İçinizde Peynirini mağarasını bilen varsa yorumlara yazsın. Benim de içimde kalmasın. Böyle. Burada bir de yürüyüş patikaları var. Onlarla ilgili de tabelalar var. Onları göstereyim size. Aklımda yok çünkü hani tek tek söyleyemeyeceğim. Siz de tabelalardan görün gelmek isterseniz. O şekilde bilgi sahibi olun. Şöyle bir Efes Mimas bisiklet yolu Balıklıova kırk iki kilometre, kırk iki kilometrelik işte Karaburun. Böyle gördüğünüz gibi yürüyüş ve bisiklet yolları var. Burası resmen böyle keşfedilmeyi bekleyen rotaları olan bir yer Karaburun. Çok fazla keşfeden olmadığını düşünüyorum ben açıkçası Karaburun'un gezilecek yerlerinin. Ben öyle kendimce araştıra araştıra birkaç bir yer tespit ettim ve gezdim. Size de göstermiş oldum. Buradan muhtemelen artık Karaburun merkeze doğru yol alacağım. Eğer ki önüme yolda daha farklı bir şey çıkmazsa. Artık Karaburun merkezde görüşürüz. Ben orada bir yemek yiyeceğim. Bu arada yemek yediğim yeri de gösteririm size. Gelirseniz eğer fikir olmuş olur sizin için de. O zaman ben yola düşeyim. Öyle mi? Karaburun'un bir de plajını göstermek istedim size. Burası Karaburun'da ama adı Bodrum plajı. Buraya gelip denize girebilirsiniz. Denizi çok temiz. Gerçekten tertemiz bir denizi var. Dibi görünüyor resmen. Tabii ki tertemiz ve dibinin görünmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de taşlık olmasından kaynaklanıyor. Kum değil. O zaman böyle bayağı bir gün sonuna doğru yaklaştık. Ben açıkçası yoruldum. Gün boyu çok dolaştım çünkü. O zaman gelin bakalım akşam yemeği yiyelim. Size bir de nerede güzel yemek yenir Karaburun'da orayı göstereyim. Arkadaşlar bugün size kendimce Karaburun gezi rehberi yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorulduk, karnımız acıktı. Karaburun iskele kısmına geldik. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Burada bir sürü restoranlar var yan yana. Tam olarak arkamda bulunan Altın Tabak restoranda. Orayı önerebilirim size. Yemekleri çok güzeldi. Balık yedik. İşte ortalama bir fiyat ödeniyor. iki yüz lira civarı iki kişilik. Şöyle bir gün batımı eşliğinde yemeğimizi yedik ve artık günü bitirdik. Biz kaldığımız yere geri döneceğiz bugün. Bu haftalık da benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
What can I say? Please make it undone. What You did to me, what you did to me, what you did to me, what you did. I can't believe that anyone.